Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman kimseyi dinlemesin, Canan yılanını kolundan tuttuğu gibi dışarı atsın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Yaman ve Seher'in yarım kalan dansının yankıları devam ediyor. Yaman bu dansı tamamlamak niyetinde. Ev koşulları düşünüldüğünde biraz zor görünüyor tabi. Canan bildiğimiz gibi devam ediyor. Yalanlarına, planlarına tam gaz devam. Attığı yalanlar o kadar komik ki insana saç baş yolduruyor desek yeridir yani. Kadın eline aldığı atkıyla Yaman'ı kandırmanın peşinde. Yaman bu saçmalıkları dinlemeye bile tahammül edemiyor. Kadın kendi zevki uğruna bırakıp giderken zorla götürülmüş imajı vermeye çalışıyor. Kadının gözyaşını ilmikleri akıtarak ördüğü atkıyı Yaman ilmek ilmek söküyor. Bu sahneleri izlerken Zuhal Topal'ın programında okunan ilmik ilmek şiiri akıllara gelmiyor değil yani. Canan baktı planları işe yarayacak gibi değil, ters psikoloji uygulamaya karar verdi. Masaya yumruğunu vurdu ve ben sizin annenizim, anneniz dedi. Seher ise Canan'a öyle bir karşı koyuyor ki tüm izleyiciler olarak ağzımız açık kalıyor. Seher, Yaman ya da Yusuf söz konusu olduğunda gözü hiçbir şey görmüyor. Tam bir vampire dönüyor. Fakat Seher'in bu karşı koymaları Canan'da bir işe yarar mı? Doğrusu tam olarak bilemedik. Diğer taraftan Yaman sinir krizlerine devam edecek. Çünkü Canan'ın planları asla bitmek bilmeyecek. Fakat Yaman'ın tersine gelirse Canan'ı kolundan tuttuğu gibi dışarı atacak. Canan bu sırada boş durmayacak. Planlarına devam edecek. Bu planlar ister istemez konakta uzun süre kalmasını sağlayacak. Bakalım Canan ne zaman konaktan ayrılacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.